Çarşı'nın restorasyon ve renovasyon çalışmasıdır. Ben bu projenin bir parçası olmaktan her zaman gurur ve onur duyuyorum. Kültür ve Turizm Bakan Yardımcılığım döneminde bu projenin ismini dahi kimse ağzına alamazken biz buna başlayacağız dedik. Ve o dönemde yine Bakanımız Sayın Numan Kurtulmuş'tu. Onun onayını alarak ve yine o dönemde il başkanımız olan çok değerli kardeşlerimiz, Antakya Belediye Başkanımız ve halen Hatay İl Kültür Müdürümüz olan Hüsnü Bey'in çok büyük katkılarıyla biz bugün buraya geldik. İki yıl gibi uzun bir proje aşaması oldu. Çünkü bu tarihi bir yapı, bu tarihi yapının korunması, muhafaza edilmesi ve kullanılması gerekiyor. İnşallah biz bugün Kültür ve Turizm Bakanlığı ile Antakya Belediye'mizin ortak pro- protokolüyle tarihi bir adım atıyoruz. Tarihi Uzun Çarşı'da tarihi adım atıyoruz. Antakya'mıza, Hatay'ımıza hayırlı uğurlu olsun.